Okey, şu iki sarı adamdan bahsediyor ekranda gördüğünüz. Onlar Lucas'ın adamları ve Lucas'ın adamları Cohen'ın bu kırmızılı elemanlara verdiği decoder'ı çalmışlar. Are you sure lynching is worth it? You are from the same city and the same company. Evet, aynı şirkette bunlar. Siz bunları niye linçliyorsunuz şu an diyelim.
Niye lan niye?
But Lucas is not going to share his findings. He is just get his hands on it. We have to do something. Lucas da kendini bu durumdan arındırmış, şehirde terk etmiş arkadaşlar ve başka bir yerde kendi klanını büyütmeye çalışıyor. Lucas da haklı olabilir yani Fallout dünyasındayız arkadaşlar. Yani ben kendi komünitemi kursam kendi komünitemin gelişmesi için elimden geleni yaparım. Bana ne öbür adamlardan. Bu arada, evet, bu arada sayıca şu an 3 tane, arkada bir tane var, 4, bir de bu var deri kıyafetli, 5 kişi var, 2 tane de sarı var.
Siz hayırdır oğlum, kaç kişisiniz?
Ben hadi Lucas tutacağım desem sarılarla beraber dövüşsek 5 adam var döveceğimiz. Hadi bir tane de bu tarafta var, 6 adam var. Sıkıntılı bir durum var bence şu an. Let them go. Gitmelerine izin ver. Daha hani niye kan dökülsün istiyorsun diyebilirim. Güzel bir cevap. Lucas'ın benim madenlerimde, benim eşyalarımda, benim bana olan, bana ait olan şeylerde hak talep etmesini istemiyorum diyor. İzin veremem diyor. Haklısın, ne yapacaksan yap diyorum. Bence iki daha iyi.
Sen bilirsin.
Ya sarıların Lucas'ın adamlarını tutayım. Heh, bak böyle durumlarda arkadaşlar Fallout coin'im devreye giriyor. Bakın bu şey olsun, Lucas olsun aşağı thumbs down. Thumbs up da şey olsun, bu adam olsun. Tamam mı? Lucas sömürücü bakacağız. Dur şimdi Buğra, spoil etme bana. Bu kırmızılar, aşağısı Lucas, tamam mı? Atıyorum. 3 kere atıp kazanını alıyorum, tamam mı? Attım. Şey çıktı. Lucas çıktı. He, şey çıktı kırmızılar. Şimdi son atış. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Wasteland'ın kaderini bir adet Fallout coin'i belirliyor. Son atış. Ben de bakmadım. Lucas! Şanslı piç seni. Lucas çıktı. Lucas madenci, evet. Lucas şehrin dışındaki Buğra. Garajın dışındaki adam. Lucas çıktı. Lucas Cheese. Ölümüne Lucas Cheese.
Sabaha kadar buradayım bugün.
Hadi bakalım. I am sorry, böyle konuşamazsın. Biz Lucas'ı tutacağız. Then go to the boss, tell him everything. O zaman patrona dön, her şeyi anlat. We won't let it go that easily. Ortalık karışıyor. Ortalık karıştı. O iyi. Abi 1, 2, 3, 4. Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika şimdi. Burada bir şey var. Çekiçler mekişler var. Agalar ha. Şşt, Indira Gandhi yapalım mı şu an ortamda ölenlerden bir şeyler çalalım. Dur bakalım şimdi. 2'ye 4 girdiniz. Ağır girdiniz. Bu kırmızılar ne yapacak onu merak ediyorum şu an. Haydi bakalım problem. Bir el bekliyorum. İki adım geri attım. Kırmızılar da vurmaya başladı. Bıçak var. Çekiç var. Öbürleri yumruk giriyorlar. Ulan var ya indirirler.
İndirirler. Daha ben olayı müdahale olamadan indirirler bunu. Ya bu sarılar buradan çıkamaz. Ben size söyleyeyim. Ben hiç karışmayayım. Tamam mı? Ben hiç karışmayayım. Döneyim. Kogan diyeyim ki ortalık karıştı. Düzen bozuldu diyeyim Kogan'a.
Ortalık karıştı, düzen bozuldu.
Ya da save aldık. Karışayım mı bir? Bak save aldık ya. Ya ben hepinizin ortasına el bombası atayım ya. Allah bin belanızı versin hepinizin ya. Sizin madeninizin de garaj... Bana ben annem babam verin bana ya. Save aldım save'i tamam. Aldım save'i. Alın lan. Kahrol düşman al sana bomba. Hacı Bekir lokumu.
Al Hacı Bekir lokumu.
Hepsi öldü lan. Oğlum kim kaldı orada? Şşş. Ulan hepsi öldü lan. Çok iyi çok iyi, bir kişi kaldı. Onu da ben alırsam tamamız.